Türkiye'de bir ilk gerçekleştirilerek Iğdır'da tek seferde en fazla kan bağışı kampanyası başlatıldı. Iğdır Valisi Ercan Turan'ın talimatlarıyla "Kanımızla canımızla milletimizin emrindeyiz" sloganıyla düzenlenen kampanya, Malazgirt Meydan Muharebesi tarihi esas alınarak 1071 ünite kan kampanyası düzenlendi. Zübeyde Hanım Bulvarı başta olmak üzere şehrin farklı noktalarından kurulan kan bağış merkezlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösterirken uzun kuyruklar oluştu. Kampanya İl Emniyet Müdürlüğü, Jandarma Alay Komutanlığı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Kızılay İşbirliği ile gerçekleştirildi. Iğdır'daki sivil toplum kuruluşları da kampanyaya destek verdi. 5 gün boyunca kan bağışı saat 07'de başlayacak ve akşam 20'ye kadar devam edecek. Kan bağışında 1071 ünite kan bağışı toplanması hedefleniyor. Iğdır Valisi Ercan Turan kan bağışını tüm kurumlarla birlikte yaptıklarını söyleyerek şu şekilde konuştu.
Tabii Ramazan ayında genel olarak kan stoklarında bir azalma oluyor doğal olarak. Iğdırlı hemşerilerimizin de yoğun teveccühü olduğu bu süreç içerisinde özellikle Ramazan bitiminde kan bağışı yapılması konusunda halkımızın da çok büyük talebi oldu. Biz de tüm kurumlarımızı topladık. Emniyetimiz, jandarmamız, ondan sonra Diyanetimiz, Milli Eğitimimiz, tüm kurumlarımızla beraber böyle bir karar aldık. Katılımın çok yüksek olduğunu görüyoruz. İnşallah gördüğünüz gibi 28 tane burada koltuğumuz var. Ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışıyor. Bizim kan bağışı ile ilgili olarak birimlerimizin dışında kamu görevlilerimiz de alanda yardımcı oluyorlar. Hedefimiz inşallah 1071 sayısını bir defada kan verme açısından 1071 sayısını bulacağız. Ama bu etkinliğimiz 4-5 gün sürüyor. Zaten geçen haftadan beri bu etkinliğimiz sürmekte. Allah razı olsun. Gerçekten Iğdır'ın insanı, aziz hemşerilerim çok duyarlılar kan bağışı konusunda da. Gördüğünüz gibi kanımızla canımızla milletimizin emrindeyiz diyoruz. Buradaki her bir ferdimiz bu noktada hassasiyet gösteriyor. Tabii kan vermenin bir sağlık açısından da tabii birine hem hayat kurtarıyoruz hem de sağlık açısından da çok faydalı olduğunu biliyoruz. Bu konuda yapılan araştırmalar var. Mart, Nisan, Mayıs ayında kan vermek özellikle insan sağlığı açısından son derece faydalı. İnşallah faydalı işler yapmış olacağız.